Günaydın ablalarım, abilerim. Hayırlı günleriniz olsun. Erva'nın annesi saçlarını kesti. Bu küçük Emre oldu. Küçük Emre. Benim oğlumun küçüklüğüne çok benziyor Erva. Gerçi o şekilde olmasını da istedim herhalde ki Rabbimden. Ona benziyor. Hatta şu fotoğrafını da göstereceğim size. Bu benim oğlumun küçüklüğü. Ha, oğlum kaybedeli 4 yılı geçti. Tabii acısı da hala dün gibi. Erva'ya çok benzetiyorum. Benziyormuş mu? Bak bakayım. Abiye. Ben çok benzetiyorum gözler, yüz siması. Hatta bazen sanki onu görüyormuşum gibi geliyor. Siyahımızı bir silelim. Sildik. Yakından bilenler bilir. Emre. Ay yavrum benim. Kurban olduğum. Rabbim kimseyi evlatla sınamasın. Gerçekten çok zor. Şimdi Erva'nın biraz daha zayıf olduğu için <laughs> yüzü biraz şey görünüyor ama Erva abiye gerçekten çok benziyor. Bu şekilde yandan baktığınız zaman falan da çok benzetiyorum ben. Bunda bazen Rabbimden gerçekten dua isterken hayırlı şekilde istemek gerekiyor diyorlar ya, gerçekten öyle. Ben mesela Erva karnımdayken abisinin küçüklüğünü çok düşündüm. Hani böyle abisi olsa da küçükken böyle hani kucağıma alsam, sevsem, böyle doya doya küçüklüğünü dahil yaşasam diye çok istedim. Hani nasıl anlatsam zaten onların tarifi olmaz da sonuçta Erva doğduktan sonra gerçekten abiye çok anımsatıyordu, benziyordu, gerçekten benziyor. Yani tabii ki bir oğlum olsun istiyordum, oğlumu yerine koyarım diye ama kızım oldu. O da fark etmez, aynısı. Çocuk ayırt etmek o zaten hiçbir zaman şeyimizde yoktur ama tabii ki kaybedince onun yerine bir tane daha olsun istiyorsunuz. İşte ben duanın emniyetine gelmek istiyorum. Hocalarımız der ki dua ederken gerçekten hani en iyisini edin. Her şeyin en iyisini, hayırlısını isteyin diye dua edin derdi. Mesela en güzel isteyin. Rabbimin yani hudutsuz şeysi vardır. Verme gücü vardır.
Gerçekten de öyle. Ben dua ederken bir yerde de yanlış dua etmişim ki Erva'nın sürekli hani abisine benzesin istedim ama küçüklüğünü sürekli düşünerekten ediyordum. Şimdi de Erva'nın böyle sürekli benim istediğim durumlardaki hali, yani şu anda 6,5 kilo sürekli yani bir bebek görünümde şey yapıyorum. Hani sürekli o şekilde seviyorum. Yani burada dua ederken de yani aslında bazen dikkat etmek gereken hususlar oluyor. Her şeyin hayırlısını istemek gerekiyor. Yani o anda belki Hazreti Allah'ın şeysinde katında belki duanız kabul olacak zamana denk geliyorsunuz. O yüzden duanın çok emniyeti var. Yani dua ederken yani hakkımızı hayırlısını diye istemek gerekiyor. Bunu da yani Erva'da anladım. Erva'nın yani olduktan sonra büyümeme sebebinin ben öyle düşünüyorum. Yani o takdir Hazreti Allah'ın takdiri de. Yani Hazreti Allah diyor ki al sana senin istediğin gibi çocuk. Bak büyüt. Yani sürekli yani onu tattıraraktan bana sürekli yani ben 2,5 yaşında olduğu halde mesela Erva daha hala da 6,5 yaşındaki bir çocuk gibi ona bakıyorum. Yani 6,5 kilo yani daha yani 5-6 aylık çocuk gibi şey yapıyorum yani. Bakım o şekilde, o bebek gibi, o sürekli o şekilde seviyoruz zaten. Bir yandan böyle bakması güzel ama tabii ki benim kızım büyümesi lazım. Evet. Büyümesi lazım benim kızım, büyümesi. Saçları çok çöp gibi olmuştu. Ben de dedim biraz keseyim. Bazen böyle kesiyorum. Kesme zamanı geldiydi. Epeydir kesmediydim. Şu şekilde yapalım bakalım abiye benziyor mu? Benziyor mu? Çok benziyordu abiye biz ya. Biz abimize çok benziyor. Çok benziyor. Öyle şu şekilde baktığım zaman zaten küçük Emre bu. Küçük Emre. Bazen bunu küçük Emre diye. Bazen öyle simasını görüyorum ki oğlumun. Yani sanki o yani. İşte evlat olunca böyle oluyor. İnsan gerçekten her halini görüyorsunuz, özlüyorsunuz. Yani tekrar tekrar yaşamak istiyorsunuz. Değil mi? Abimiz de bize oradan bakıyor. Gerçi abimiz bizi izliyor. Benim kızımı izliyor. Bana hediye olarak bunu gönderdiler. Değil mi? İşte dua etmenin usulleri çok aslında. Duanın bile usulü var. Bilmek gerekiyor bunları. Hocalarımız öyle derdi yani. Her şeyin iyisini isteyin. Yani hakkımıza hayırlısı olanı istemek lazım. Ama bazen diyoruz ki aman olsun gelsin. Hani istiyoruz şunumuz olsun bunumuz olsun da yani o bizim için hayırlı mı bakalım yani. Yani evladım bile hayırlı olup olmadığını istiyoruz ama evladım bile hayırlı olup olmayacağını bilmiyoruz. Sonra tabii ki ben çok gördüm.
Bir ara emniyette çalışıyordum. Çalışırken oradaki ailelerden yani böyle yani keşke ölse, yani ölse de yani kurtulsam diyen aileler vardı evlatlarını. Ben diyordum ki öyle düşünmeyin, öyle olmuyor. Gerçi onların acıları da farklıdır. Belki yaşadıkları, herkesin yaşadığı süreç farklı oluyor. Yani onları duyunca böyle üzülürdüm. Oraya gelen gençlere böyle sürekli derdim hani kendinize heba etmeyin, annenizi babanızı üzmeyin. Hatta bir tanesi böyle şey yaptıydı. Sürekli gelip gidiyordu, gelip gidiyordu. Artık abla senin sözünü dinleyeceğim diyordu. <laughs> Gerçekten bir tanesi şey yaptıydı. Sürekli başını bir belaya sokup geliyordu genç bir çocuk. Daha benim oğlumun yaşlarında bile var yoktu. 15-16 yaşlarında. Artık abla haklısın, abla haklısın diyordu. Yani düzelmiştir herhalde inşallah. İnşallah düzelmiştir. Sonradan tabii ki yaptıklarının farklarına varıyorlar ama iş işten geçiyor. Anneyi üzüyorlar, kendi hayatlarını mahvediyorlar. Sürekli emniyetteler, sürekli bir şeyin, kavganın, gürültünün, kötü yollardalardı. O yüzden işte evladım bile hayırlısı gerekiyor diyorlar ya, gerçekten öyle. Ama benim oğlum çok hayırlıydı, çok tatlıydı, çok efendiydi. Yani bir büyü geldiği zaman bile elini önüne bağlar, başına eğerdi. Yani gerçekten çok edepli bir çocuktu. Hatta bir ara zaten yurtlarda kaldığı için yurdun oradaki ilmin şeysi farklı oluyor. Gerçekten adabı çok farklı oluyor. Gelip giderken elimizle öperdim. Yani boynuma sarılır annem aşkım derdi. Bir iş, hele bir iş isteği olduğu zaman yağ yapmasını çok iyi bilirdi yavrum. Benim anneme kimse bir şey diyemez. Yani benim annem bir tane diye çok şey yapardı. Yani insan gerçekten arıyorsunuz ya. Gerçekten çok arıyorsunuz. Çünkü yani bir arkanıza dağ gibi oluyor ya. Gerçekten ben yani kaç yıl, 2-3 yıl boyunca yani kapının böyle açılıp kapanmasından, asansörün çalışmasından sürekli gelir diye beklerdim böyle. O kadar odasının önünden geçerken ki o acımı tarifi olmaz. Hani geçerken odasına bakmak istiyorsunuz. Yani çocuğunuz yok orada yani. Üstünü örttüğünüz, baktığınız. Gerçekten Rabbim kimse evlatla sınamasın. Gerçekten zor. Çok zor bir sınav. Hani derler ya evlat acısı yaşamayan yani acı gördüğümü zannetmesin diyorlar ama gerçekten öyle. Rabbim kimse evlatla sınamasın. Yani bunu ben gerçekten yaşadım. Ağır sınavlarını veriyorum ve şu anda da kızım öyle. Bazen öyle zor durumlara geliyorum ki yani Allah'ım yani beni de kızımla da sınama diye. Gerçekten çok zor bir sınav. İnsan bir kaybetmeye acısını yaşayınca tekrar kaybetme psikolojisi gerçekten çok zor. Bunu yaşayan bilir. O yüzden Ettiğimiz dualarımızda, işte istediklerimizde gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Ben bunu anladım çoğu şeylerde. Duanın sınırı yok. Rabbimden ama isterken hep hayırlısını istemek gerekiyor. Bana da Rabbim hayırlısını versin. Kızıma da sağlık, sıhhat versin. Afiyet versin inşallah. Uzun ömürler versin. Şimdi biz Erva'ya ağız bakımı yapacağım aslında. Bir eldiven giyip de bir arada da onu da çekeceğim. Şöyle dişlerine masaj yapıyorum. Yapmam gerekiyor. Dişleri çıkmaya başladı. Geçen gün hatta biz hiç bir çiğneme var mı yok mu diye bilmiyorduk. Bir krakerle, çubuk krakerle denedik. Çiğnedi oradan. Gerçekten o da bizi sevindirdi. Onun her yaptığı hareket bizi çok sevindiriyor. Çünkü hani gelişiminin ilerlemesi bizi mutlu ediyor. Çünkü bir şeyler çiğnemesi gerçekten önemli. Çünkü çiğnemeyi unutan çocuklar. O yüzden yerse bizim için çok iyi olacak. İnşallah çiğnerse de. Benim kızım büyümüş olacak azıcık azıcık. Birazcık kafamızı tutarsak, yürümeye başlarsak daha güzel olacağız. İnşallah. Değil mi kızım? Hadi abimize de buradan dua edelim. Çokça arkadaşlar da dua etsinler. Rabbim oğlumu cennetine koysun. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Değil mi kızım? Abimize. Belki de abime gitmeseydi bu kız da gelmeyecekti. Onu bilemez. Hazreti Allah her şeyin hayırlısını bilir. Değil mi kızım? Değil mi? Yerim ben seni. Hadi bay bay yap kızım. Bay bay. Beni beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ablalarım da. Hayırlı günleriniz olsun, bereketli günleriniz olsun inşallah. Elini indir bakayım. Gülümse kız.